Ne yaptı? Sattı mı Doblo'yu?
Sattık damla ya.
Enişte! Enişte!
Enişteciğim.
Merhaba.
Şuna bak ya, tam bir enişte.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tatilin son günü çekiyoruz video. Çok mutsuzuz.
Mutsuzuz oğlum.
Vallahi tatilin son gününde video çekiyoruz.
Gitmek istemiyorum.
Evet, herkese merhabalar arkadaşlar bu arada.
<laughs>
<laughs> Eve dönüyoruz.
Tipe bak.
Bugün sandık açılımı yapıyoruz ekiple. Kanalımızda bir tane ekiple videomuz olsun dedik artık. Yani şu yüzsüzlerin ikisini de zorla video çağırdım. Teşekkür ederim geldikleriniz için.
Ben yarım saattir buradayım.
Estağfurullah da yüzsüzlük ne?
Şerefsiz havuzdan çıkmadı.
Yüzüyor, çıkmıyor havuzdan. Neyse, bugün ne açıyoruz?
Bugün yeni AK gelmiş.
Bugün bir AKM gelmiş. Bir AKM gelmiş.
Ama bana UC'ye yollamadılar.
Mükemmel. Evet, neyse.
Evet, çok
Kriz'i gördüm.
Hadi, hadi, hadi geçiyor.
uzattık, hadi. Hadi geçirdi. Hadi buyurun geç.
Evet canlarım, şöyle bir UC'mizi alalım. Ne UC'miz varmış?
Ya canını yediğimin PUBG'si.
PUBG Mobile bize UC yollamış 3500 tane. Bir dahakine biraz daha fazla yollarsanız bizi memnun edersiniz. Yetmiyor.
İnsanlar doyumsuz arkadaşlar,
İnsana
Evet.
görüyorsunuz.
devamsız arkadaşlar. Alıyoruz.
Evet işte gördüğünüz gibi.
Buradan da bu arada Discord linkleri de aşağıda. Bizim çocukların da linkleri aşağıda.
Teşekkürler.
Sağ olun, sağ olun.
Teşekkürler.
Onları da bir gidin. Çatoyu bir 100.000 yapalım.
Ben 100.000 olayım artık ya.
Caner'i de bir 100.000 yapalım.
83.000 oldum ya.
Ben de 100.000 olmak üzereyim.
Caner yakında geçecek zaten, az kaldı.
Teşekkürler. Sağ olun.
Hepimizi geçecekler.
Evet, şöyle aldık 3500 UC'mizi. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Oh, oldu 4200 UC.
Hayırlı olsun. Oh.
Maşallah maşallah.
Temiz. Yine ekmek.
İyi iyi iyi. Güzel, bak burada da var daha ekmekler.
Tamam benim ellerim ayırı. Aç. Ne istiyorsun söyle.
Nasıl biriktirdi?
Ben ne istiyorum biliyor musun? Biz daha neyi açacağımızı göstermedik insanlara.
Ne istiyorsun? Şimdi hemen gösteriyoruz arkadaşlar.
Oy.
Bu vezir çok yavaş.
Bak keleşi istiyorum.
Bak. Keleş istiyor musun?
Keleş desenim hiç yok. Direkt çıplak kullanıyorum.
Alındı. Keleşi aldım.
Alıyoruz.
Keleş bende. Caner Bey sen de çıkartıyorsun.
Sen de mi?
Ben şu kaskı alıyorum. Çok tatlı duruyor ya. Bakar mısın kask?
Şu kıyafete bayıldım ben bu arada. O kask değil, alttaki daha güzel.
Ama bir kask.
Bakayım o kıyafete.
Bak ama şuna bir bak.
Vezir Bey şu örümcek detayı sende ne kadar güzel
Ah,
Çok yakışıklı.
durmaz mı?
düşünsene Mehmet abi de örümceği.
Düşünsene Vezir Bey.
Peki kıyafet olarak Caner'e daha yakışmaz mı?
Kıyafet sana daha çok yakışır.
Sana emin ol daha çok yakışır.
Yazıklar olsun.
Seni şöyle şu bacakla düşünemiyorum. <laughs>
Peki bu nasıl?
Yok, üstteki daha iyi.
Bok gibi.
Ben bunu çok sevdim.
Sana bu ne yakışır ha?
Yok be. Çok sıradan duruyor be. Çok düz.
Aslan parçası.
Neyse açıyorum ben bir tane.
Tamam artık boşu geçer.
Hadi başlayalım.
Bismillah.
Onlu mu vurdu?
Birle tabii ki. Onu biz böyle zengin mi YouTuber mıyız? Buyurun.
Ama
Buyurun şapkamızı aldık.
Tamam, şapka iyi bir şapka.
Benziyor mu?
şimdi
Güzel.
Yok alakası.
sen hiç egoist pati videolarını izlememişsin.
Yani yuh
Bak
İzlemem ben.
yuh.
Sevmiyorum kendisini.
ben burada ego beni temsilen burada olarak ben şimdi ilk başta bak
Evet buyurun. Tabii güzel güzel güzel.
Yazıklar olsun.
şunu geçin de
Senin şansına güvenmiyor gibi hissediyorum kendimi nedense.
E güzel, iyi.
yanlış kişinin şansına güvenmiyorsun.
<laughs> Yanlış kişinin şansına güven.
Bu nasıl bir cümle oldu?
Beynim yandı bir tık galiba.
Tamam, attık mı kötü şansı?
Ben anlamadım. Siz anladınız mı bilmiyorum.
Buyurun.
Şimdi ben bir tane tekli vuracağım hacı.
Vurduk tekli.
Tamam.
Tamam, babayımızı aldık.
Güzel güzel. Tabii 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 tabii.
Ayakkabı sıkıntı yok.
O.
Şey.
Dövüşçü pantolonu.
Dövüşçü değil o, gayet de kötü kötü pantolon. Çılgın.
Yapma.
Bir çılgınlık.
Elim ayağım titriyor.
Vay, Vezir Bey yapsın. İlk
Vur, vur
Hadi yap.
çılgınlığı Vezir.
Vur, hayır sen vur.
lan, vur lan, vur.
Hayır sen.
Vurdum gitti.
Ya siz vurana kadar. Oy, bu garanti değil.
Oo!
İşte sevdiğin geldi.
Çak.
Kodoshop üzerinden ben UC'lerimi satın alıyorum. Kodoshop dünyanın 30 ülkesinde var olan ve bir sürü oyunda oyun parası satan, UC satan firmamız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben şimdi bu sitenin en büyük avantajlarından sizlere bahsedeceğim. 1. Üye olmanıza gerek yok. 2. Kredi kartı, banka kartı, ön ödemeli kartlarla burada satın alabiliyorsunuz. Buradan gelip bunlarla rahatlıkla işlem yapabilirsiniz. Üye olmanıza gerek yok. Hiçbir şekilde onay istemiyor. Sadece tıkla satın al seçenekleriyle satın alabiliyorsunuz. Evet, aşağıdan Redeem kısmına bastıktan sonra PUBG Mobile'in burada 660 UC kısmına geliyorum. 65 gibi çok uygun bir fiyatı var. Uygun fiyatlarla rahatlıkla alışveriş yapabilirsiniz. Buraya sadece mail adresinizi yazmanız lazım. Evet, ben şu anda buraya mail adresimi yazdım. 65 TL satın al diyorum arkadaşlar. Ödeme sayfası çıkıyor. Burada ödeme sayfasına bildiğiniz gibi kart numaralarını girmeniz lazım. Ben kart bilgilerimi buraya girişimi yapayım. Evet, kart bilgilerimi giriş yaptıktan sonra buradan direkt Pay Now seçeneği var. Yani satın al seçeneği var. Pay Now'a bastığınız zaman onaylama yerine yollayacak. Telefonunuza bir tane mesaj geliyor. Bu mesaj üzerinden size verilen şifreye girmeniz lazım. Hemen ben şifrenin girişini yapayım. Şöyle şifrenin girişini yaptım ve gönder seçeneğine bastım. Direkt alışverişim tamamlanmış olacak arkadaşlar. Şimdi alışverişimi hemen buradan tamamlıyorum. Evet, şu anda burada close seçeneğine bastığım zaman gördüğünüz gibi bize bir tane burada kod verdi arkadaşlar. Bu kodu nasıl hesabınıza yükleyeceksiniz diye merak ediyorsunuzdur büyük ihtimalle. Yukarıdan Midas Buy sitesini görüyoruz. Bildiğiniz gibi redeem kodlarını sadece PUBG Mobile'in resmi olan Midas Buy sitesinden yüklemeniz lazım. Ben üst tarafa ID'mi yazıyorum. Buradan tamam dediğiniz zaman oyun ID'niz direkt çıkıyor. Buradan hemen gelip kodumuzu kopyalıyoruz. Hemen buradan tekrardan hediyelere kullan kısmında tamam seçeneğine basıyorum. Bu arada kendi hesabımı öncelikle göstereyim. Hesabımda sadece 100 UC var. Şimdi hemen hesabıma buradan tamama bastığım zaman lütfen doğum gününüzü onaylayın diyor. Hemen buradan doğum günü bilgilerimizi de girelim. Evet, doğum günü bilgilerimizi girdikten sonra burada bunları onaylamamız gerekiyor. Hemen OK seçeneğime bastığım zaman yüklensin mi diyor. Evet, şu anda yükleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Evet, şu anda başarıyla gerçekleştirdi. Hemen oyunumuzu açıyoruz. Şuradan profilimize dönelim. Gördüğünüz gibi 660 UC'miz hesabımıza yüklendi. 770 UC oldu. Bu arada açıklamalar kısmına bana özel kodu var arkadaşlar. Kodoshop/Vezirbey diye bir tane kod var. Oradan satın alabilirsiniz. Hem bana destek olmuş olursunuz. Böylelikle de en büyük sorulardan bir tanesi olan UC'leri nasıl kolay yolla satın alabileceğinizi sizlere göstermiş oldum. Güzel, güzel.
Ben vurdum bu arada.
Ben bunu istiyordum.
Güzel, güzel, çok kötü.
Ben vurdum bu arada. Aa, garantiymiş ya.
Garanti ödül. Ya buna ne seviniyorsun ki yani?
Garantiymiş. Ya buna ne ara geçtik biz orayı?
Ne?
Ama ben ilk şeyde falan çıktı sandım.
Ne?
Garantiymiş bu.
Ya bir de bizi sevindiriyor böyle garanti değil diye ya.
Bizim klasiğimiz de var değil mi?
Ah! Çok kötü oldum.
Ya öldün sanki ya.
Kötü kötü.
Abi bu ne? Bu nasıl bir naz?
Buyurun buyurun.
Ben klasik açacağım birazcık.
Evet, bir klasiğimize dönelim.
Oo, güzel varmış burada da klasik ha.
Burada da güzel şeyler var ha.
Yok mu bir buzlu yer almamız?
Allah aşkına ver çıkartım.
Oy!
Oy!
Ama bende yükseltilebilir var. Olmasa sevinirdim.
Olsun, güzel güzel, yine
Güzel
Bende yok.
güzel.
güzel güzel. Sende yok mu?
Yine güzel.
Bende yok. Al M4 buz ya.
Evet. M4 buz, evet.
Güzel. 50 taneyle takas yapılabiliyor galiba.
Evet bu yeni ne?
Aa, 3 tane daha geldi.
Oo, gördün mü?
Oo.
Varalım dört köşemize.
Ya ben
Var dört köşe.
Yalnız bunda senin etkin yok. Bende var sanki. Çünkü Kar 98'i ben düşürdüm.
ne senin etkin var? Ah.
Oradan geldi.
Ah.
Bak şimdi premium'a geldim.
Canaver buyurun. Evet.
Premium'a geldim. Önce bir.
Önce bir.
Tamam mı?
Tabii güzel.
Babayımızı aldık mı? Döndük bir tane daha.
Evet. Tamam, çok güzel.
Şimdi seyret.
Ha, şimdi onluya bıraktım.
He.
Manamı onluya bıraktım.
Evet.
Tamam.
Seyret, vur onlu.
Harcıyoruz.
Vur onlu.
Vur vara.
Vur onlu.
Aa iskelet.
Bu arada kayıtta mıyız?
Tabi.
Kayıttayız. Bunu da bir yok sayalım.
İskelet gel.
Bak arkadaşlar şu keleşi istiyorum. Hiç yok lan.
Aldım.
Hiç keleş desenim yok.
Hiç mi yok?
Ya al.
Hiç yok. Çıplağım.
Al.
Çıkart
Direkt çıplağım.
Al
çıkart çıkart.
Vurdum.
koy kenara.
Hayırlı olsun.
<laughs> Bu niye
Oo.
Lan nesine sevinmiyorsun?
kendinden kaçıyor?
Vezire basan sırt
Şimdi ben keleş istiyorum.
Şuna bakar mısın?
çantası.
Ya Allah kahretsin.
Bura niye geçiyor tekli açmıyor bu? Ha bura keçi geç kalmış.
Garanti ödülünü Allah belası.
Geç kalmış.
Geç kalmış Caner,
Caner Allah seni kahretsin ya.
Benimle ne alakası var?
kahretmesin seni ya.
Allah seni top etmesin ya.
Sabote mi ediyorsun videoyu ya?
Konunun benimle ne alakası var?
Allah seni kahretmesin ya.
Sen videomuzu sabote mi ediyorsun? Yazıklar
Allah seni.
Konunun benimle ne alakası var?
olsun sana ya. Her like Caner'e bir yazıklar olsun arkadaşlar.
Ya üf. Evet arkadaşlar, her like.
Evet, burada da bir tane daha keleşimiz varmış. Belki bunu alırız.
İkiniz onlu vurduğunuzdan bir
<laughs> Ya
Çok istiyorum. Vur lan, vur
tane vurayım mı?
seni ben mıncırırım ya.
lan, vur lan. Vur. Vur Caner.
Geliyor.
Geçme.
Ne geliyor?
Ah.
Geliyor.
Geçme.
Seyret.
Geliyor.
Seyret.
Tabii.
Güzel güzel ekmek.
Güzel fantezi kıyafeti babana.
Tam Caner'in ağzı değil mi?
Babuna da. Tamam. Çok iyi.
Allah seni kahretsin. Çık git buradan.
Bu nasıl bir rezilliktir ya?
Çık git buradan ya.
Şimdi
Çok büyük bir hata yaptığımı hissediyorum.
Ben de. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
artık silah yükseltmeleri neyle oluyor?
Gümüş parçacık.
Gümüş parçacık.
Yalan. <laughs> Bu bitti mi burası?
Hayır. Son 4 tane. Bir tane daha garanti ödül alacağız.
Ha. Peki 40'lı olunca da garanti alabiliyoruz mu?
Yok. 40'ta yok.
Bitiyor mu?
30. 30.
Oo, çok kötü oldu.
30.
Ben bir garantimi alacağım.
Hadi.
Aa, garantiye kadar ben vurayım mı?
Buyurun.
Sen, bak bunu bir izleyek.
Bunu bir izleyelim.
Hissediyorum.
Bir hissediyor. Bir çıkacakmış gibi.
Çok güzel düşüyor.
Bir gösterecek gibi sanki.
Hissediyorum, tamam.
Evet.
Oo.
Güzel.
Bayağı iyi düştü ama.
İyi oldu, iyi.
İyi hissettim. Şimdi ben kaç tane atacağım?
3 tane.
Ay,
İki tane atacaksın.
2 sen.
Üçüncüyü sen vuracaksın.
garantiyi sen çıkartacaksın.
Evet. Buyurun.
Ben normal. Bak
Güzel güzel.
Tamam.
gördün mü?
Seti
İyi.
Aynısı.
çıkardık. Seti çıkar.
Aynısı.
İyi.
Yakışıyor sana ama.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar sizler de yorumlarda yazın, yakışıyor mu yakışmıyor mu?
<laughs> Ciguli şapkası.
Teşekkür ederim. Ama
Ama Ciguli şapkası.
Ciguli yani doğru.
Şimdi koskoca Ciguli hakkı binler.
esnaf karısı binnaz.
Ya harika.
Hayır.
Ne?
Güzel.
Ama işte.
Evet tamam hadi.
Allah'ım şu keleşi ne olur.
Hadi al git ya.
Ne olur bu keleş.
Al git ya.
Abi keleş.
Çok istiyorum keleşi.
Hediye benden sana.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Sen de mi?
Sarı taytlı şey gelecek sana.
Benden sana hediye hadi.
Kötü kötü.
Benden selam söyleyin.
Geçmeyeceğim. Geçmiyorum. Son şansım. Keleş. Senin Allah.
Çok güzel be.
Aman
Ama keleşi istiyordum.
Mükemmel bak çok çok kar
vezire basan başlığı güzel.
Ne?
<laughs>
Ne dedi bu?
ve basan başı. Haklı.
Ya sana kurban olurum. Şaka yaptım, şaka.
Ama burada bitti.
Ya sen üzülme ya.
Tamam bak. Sen moralini bozma.
Sen hiç morali bozma.
Bozmuyorum.
İster misin?
Vuruyorum onu.
Hadi vur.
Hayır, etme.
Ediyorum.
Vur.
Etme.
Vur.
Tutmayın beni. O keleşi ne olur istiyorum.
Vur. Hadi.
Bak desen yok.
Ne olur?
Geldi.
Keleşim.
Geldi keleş geldi.
Ne olur
Keleş
Sakin ol.
keleş?
istiyorum.
Ne biçim keleş?
Sakin ol, bende kal.
Çok keleş istiyorum.
Geliyor. Tamam. Geliyor.
Aha.
Tamam. Seni giyersin.
Aa, bu Caner'e yakışır. Bu Caner'e yakışır.
Tamam.
Sakin.
Tamam.
Sakin ol. Sakin ol. Bak sakin ol.
Olmuyor.
Sakin oluyorsun, tamam mı?
Üzülme.
Ama bak keleşi istiyorum ben.
Gelecek. Gelecek, gelecek.
Tamam bak ben şimdi 3 tane tekli vuruyorum.
Gelecek.
Tamam.
Tamam mı?
Alacağız mı?
Evet.
Caner
Ay!
Ama tam senlik değil mi?
yakışır.
Evet tam Caner'lik var ya bu tam Caner'lik.
Caner sen şimdi bak o.
Hadi oğlum. Ama bak 3 tane vuracağım.
Ama çok bozdunuz son zamanlarda. Evet.
Dördüncüde keleş.
Keleş mi?
Dördüncüde keleş.
Çok.
Evet.
Dördüncüde dedim. Bu üçüncüydü. Al keleş izle.
Evet. Hadi keleş geldi. Geldi.
Bakıyorum.
Geldi.
Pek güvenemedim ben size. Bu hareketler falan filan.
Bakmıyorum bak. Ay ulan çıksa yılın hareketiydi lan.
Bir var ya.
Vallahi yemin ederim yıllar hareketiydi.
Yılın hareketiydi be.
Senin kanalına atardık bunu var ya.
Bir kalbim gitti.
Vallahi var ya direkt benim kanal. Ama yazıklar.
Hadi.
Çıkma.
Şimdi
Bunu istiyorum.
çıkart.
Ya sen ne 5 yaşında çocuk gibi bunu istiyor, bunu istiyor, ne istiyor?
Hadi.
Keleş desenim yok.
Ama ne yapsın? Hayır, üzmesene adamı.
Ama ben buna kıyamam ki, PUBG'nin
Hiç yok.
Ver bana
Bak bak
yeri burası.
ya.
bak bak. Bir şey göstereceğim bak.
Heh, hadi göster.
Bak şimdi. Neydi o?
En yukarıda, en yukarıda.
Neydi?
Bak hiçbir şey yok.
Aga be.
Tamam, alacağız, alacağız, alacağız. Rahat ol.
Hiçbir şey yok.
Alayım mı sana keleş?
Aga be.
Ne olur.
Alayım mı sana? Üzülme artık. Al.
Hadi bakayım.
Ben senin canını sıkmanı izlemiyorum çünkü.
Vur lan.
Hadi. Al. Al hadi, hayırlı olsun.
Hadi lan Canay. Güveniyorum lan sana.
Tamam.
Sen de mi o iş?
Ben de seyret.
Hadi.
Seyret.
Şunu açtırmayayım da full gümüş.
Abi bu... Oğlum sen gümüşçü olarak mı başladın işe?
Hani yani biz sana videoya bir şeyler çıkart diye çağırmıştık. Şu an tamamen zararına doğru ilerliyoruz.
Hangi video?
Bizim video.
Ne videosu?
Abi 5000 oldu.
Ben.
Evet.
Evet.
Devam edelim. Tekli. Tekli iyi.
<laughs>
Tekli. Tekli çok iyi.
Tamam yeter. Tamam.
Allah aşkına bir tane onlu vurayım.
Vur.
Hadi.
Vur lan.
Ne olur.
Hadi vur.
Üçümüz basalım aynı anda.
Hadi vur.
Hayır.
He?
Hayır.
Hadi seyret.
Güveniyor mu o kadar kendine?
Hadi Selena.
Sonra üçümüz vuralım. Bir tane kendimiz.
Tamam vur lan Çağatay. Bu Çağatay'ın şansa ben çok güveniyorum.
Hadi vur. Hadi geldi.
Çağatay al lan o keleşi. Al o keleşi Çato. Çatom al o keleşi bana.
Gelirse.
Kötü geliyor o.
Ay güzel güzel.
Bu güzel, bunu beğenmiştim ben bu arada.
Güzel.
Bıyık.
Hadi koçum.
Güzel güzel senin bıyıklarından.
Ah etme. Ah be.
Tamam.
Bu kask güzel, ben bunu kullanırım.
Şimdi bak. Bak şimdi.
O kadar şekilli hareket, prodüksiyon.
Şimdi bir saniye.
Hepsi çok.
881 UC'miz var. Şu UC'lerle AKM'yi çıkartalım, Vezir Havuza atıyoruz.
Evet. Evet. He.
Oo.
Vezir Havuza atıyoruz.
Olur.
Hadi.
Bu.
Bir ben vurdum.
Vurdum.
Aa, onunla bitmiş lan. Çok özür dilerim.
Onu vuramadım.
Dön dön dön.
Çok özür dilerim.
Rahat ol. Rahat ol.
Özdü bu.
Tamam, seri seri geçelim.
Rahat ol. Geç
Geçtir.
Seri seri.
geç geç geç.
Seri seri.
Tamam, yeniden. Yeniden.
Vurdum.
Tamam.
Vur vezir.
Sen de çato. Sen de çato.
Vur Çato.
Vur çato.
Vur Çato.
Vurdum.
Bir keleş be. Gene çıkmadı.
Seyret. Vur.
Gene çıkmadı.
Vur çato.
Gene çıkmadı.
Hadi koçum.
Gene çıkmadı.
Allah cezanı vermesin.
Seyret. Vur.
Bu sonuncu galiba.
Daha
<laughs>
Bitmiş.
bir tane bir şey.
Alamadık ya lan.
Kontrollerimi sağlıyorum.
Hemen bir kontrollerimizi sağlayalım Çağatay Bey.
Şuradan gününü ikini ben bir tane vurmak istiyorum.
Bir vuralım günün iki.
Hadi vur. Hadi vur. Buradan da.
Bir parçacık alırız belki.
Allah aşkına.
Kar 98'i almadın mı?
Ne istedin sen? Ay.
Yok almadım.
Zaten büyük bir hayaldi.
Evet zaten.
Neden büyük olsun?
Özünde yüksek bir hayal.
Şimdi siz burada izleyicilerle konuşurken ben şurada bakayım bir şeylerimiz olmuş mu?
Yani malzemelerimiz var.
Aa malzeme varmış.
Onlara pek dokunmadım.
Onları da bir vuralım. Belki oradan kalıcı bir şey.
Burada malzememiz mi?
Evet.
Hadi.
Bu.
Ne varmış malzemelerde?
Hadi buradan kalıcı bir şeyler alalım.
Ha.
Aa.
Aa.
Yok, orayı daha dolduramayız herhalde.
Huhu. Al ben açtım.
3 gün.
Hadi.
İkişer tane, iki tane açtım ben.
Hadi.
Sen de süreli.
<coughs> Gerisi sizde.
Bu da süreli.
Ananı avradını, Vezir Bey gözlüğü çıktı.
Evet, evet.
Vezir Bey gözlüğü çıktı.
Vallahi tam onun gözü. Tamam, seyret.
Ben de bastım. Buyurun.
Vur çato.
Bitti de.
Aa, bitti mi?
300 G puan istiyor.
Aa, ya buraya da fullleyemedik. Ulan fulleseydik güzeldi. Bir şey aldık.
Şimdi.
Problemlerimiz var.
Ne gibi problem? Anlamadık.
Alamadık.
Kafası. Aa, şurada şey var. Bilirsin mi?
Aa, klasik.
Hadi.
Keleşten yok mu keleş almamız?
Hadi. Hadi al ya.
Bu nedir Vezir Bey?
Ona şeyler. Sezon sonu.
Vezir al.
Alo. Buna bir şey alalım bari.
Hadi al. Hadi al ya.
Hadi bismillah. Bak burada da keleş var. Burada da. Bunları geri versen peki. Şunların hepsini şunu vermezler mi?
Vermezler vezir, vermezler.
Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çocukların kanalında da aşağıda abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.